Aldım elime birinci kutuyu, nasılmış sesi? Aldım elime birinci kutuyu, böyleymiş sesi. Kutuda bir ses var, kutuda bir ses. Bu neyin sesi acaba? Kutuda bir ses var, kutuda bir ses. İçinde ne var acaba? Kutuda bir ses var, kutuda bir ses. Bu neyin sesi acaba? Kutuda bir ses var, kutuda bir ses. İçinde ne var acaba? Salla, salla. Salla, salla. İçinde ne var acaba? Salla, salla. Bir kere salla. İki kere salla. Üç kere salla. Dört kere salla. Bir kere salla. İki kere salla. Üç kere salla. Dört kere salla. Bu biraz kalın bir ses sanki. İçindekiler büyük yani. Bu biraz kalın bir ses sanki. İçindekiler büyük yani. Acaba ne? Acaba ne? Açsam baksam, açsam baksam, at kestanesi tohumu. Toprakta bir çukur açtım. Ben tohumu içine koydum. Üstünü örttüm, kapadım, suyunu verdim. Aldım elime ikinci kutuyu, nasılmış sesi? Aldım elime ikinci kutuyu, böyleymiş sesi. Kutuda bir ses var, kutuda bir ses. Bu neyin sesi acaba? Kutuda bir ses var, kutuda bir ses. İçinde ne var acaba? Kutuda bir ses var, kutuda bir ses. Bu neyin sesi acaba? Kutuda bir ses var, kutuda bir ses. İçinde ne var acaba? Salla, salla. Salla, salla. İçinde ne var acaba? Salla, salla. Bir kere salla. İki kere salla. Üç kere salla. Dört kere salla. Bir kere salla. İki kere salla. Üç kere salla. Dört kere salla. Bu biraz ince bir ses sanki. İçindekiler küçük yani. Bu biraz ince bir ses sanki. İçindekiler küçük yani. Acaba ne? Acaba ne? Açsam baksam, açsam baksam. Aa, karpuz tohumu.
Toprakta bir çukur açtım, ben tohumu içine koydum. Üstünü örttüm, kapadım, suyunu verdim. Aldım elime üçüncü kutuyu, nasılmış sesi? Aldım elime üçüncü kutuyu, böyleymiş sesi. Kutuda bir ses var, kutuda bir ses, bu neyin sesi acaba? Kutuda bir ses var, kutuda bir ses, İçinde ne var acaba? Kutuda bir ses var, kutuda bir ses, bu neyin sesi acaba? Kutuda bir ses var, kutuda bir ses, İçinde ne var acaba? Salla, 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 salla. İçinde ne var acaba? Salla, salla. Bir kere salla, üç kere salla, iki kere salla, dört kere salla. Bir kere salla, dört kere salla, iki kere salla, üç kere salla. Bu daha da ince bir ses sanki. İçindeki minicik yani. Bu daha da ince bir ses sanki. İçindeki minicik yani. Acaba ne? Acaba ne? Açsam baksam, açsam baksam. Aa, mısır tohumu. Sonbaharda kestane, ilkbaharda mısır karpuz. Düzenli suyunu alırsa hep birlikte büyümüş oluruz. Toprakta bir çukur açtım, ben tohumu içine koydum. Üstünü örttüm, kapadım, suyunu verdim. Bir kere el çırp, iki kere el çırp, üç kere el çırp, dört kere el çırp. Bir kere el çırp, dört kere el çırp, iki kere el çırp, üç kere el çırp. Zuhal Özer'in yazdığı, Nazlı Tunalı'nın resimlediği ve Pötikare Yayıncılık tarafından yayınlanan Kutudan Gelen Sesler kitabını sen de keyifle okuyabilirsin.